Sizlerle Granny'nin e, eşiyle olan e, o evinde olmayan ama modunu oynayacağız. Evet, play diyoruz. Evet, evde olmayan modu ile devam edelim. Oyunun sesini kıstım yoksa sesim gitmiyor. Bir daha geçtim. Sesi açıktı oyunun. O yüzden sesim gitmediği için ben de kapattım. Evet, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, aşağı doğru ben yapboz yerini arayacağım. Hep kaybediyorum yerlerini. Bir kere bulmuştum ama. Ay şu korkunç kafaya bak ya. Şöyle arayıp bulacağım inşallah o yapboz yerini. Ben onu dondurmacı amcada her, herhalde yapıyordum. Beni yakalamıştı. Onu da evde olmayan modunu alacağım. Burada bir tavuk var. Onu alalım. Evet, tavuğu da aldık. Tavuğu ne yapak ki? Yiyek mi masada acaba? Burası da bir yer. Şuradan geçeceğim. Şunu nasıl açacağız? Nasıl açmıştım? Şöyle açmak istiyorum bir türlü ama açamadım. Aman böyle açtım. Şunu alalım, lazım olur. Tavuk olmaz zaten de kesinlikle. Şimdi taşları kıralım, hadi geçelim. Oho. Ayağa kalkabilirim artık. Acaba yapboz yeri nerede ya? Çok merak ediyorum. Hep kaybediyorum yerini. Ah, yapboz parçasını buldum en az. Ay niye etrafına girdim ya? Sen de kalsın. Şu yapboz parçasının yanına alalım. Belki buluruz. Yani çok zor ama.
İnanmıyorum. Geçelim. Yapboz parçasının... Aa, burada da yapboz var. Ne yapacağım ya ben? Bunu da alamıyor muyum yanıma? Ay bunu bırakıyorum ama. Of. Tam burada kalsın, ben sonra gelir alırım bunu. Yine geri geçiyor ha oturunca. Bakalım hemen koşup arayalım. Ki Tabloyu düşürdüm ya. Kesin burada bir şey varsa. Burada bir yerde olabilir inşallah. Burada bir şey var. Burada olabilir mi? Herhalde buradaydı. Burada gemili yer. Burada kaç tane videomda oradan gemiyle kaçmak istiyorum. Geçe, kaçamıyorum. Burası benim kaldığım odaydı. Şöyle bakalım. Evet şöyle bakalım. Nerede olabilir ki? Bir yukarı kata bakacağım bir de. Yukarı katta da yoksa. Az önce buradaydım zaten ya. Yapboz yeri nerede bu? Nerede ya? İbrahim sen biliyor musun? İçine gireceğim artık.
Galiba kesinlikle.
Ay İbrahim baksana şunlar. Arkadaşlar şuna bir bassam. Gerçekten de. Alarm çalın bakayım geliyor mu? Genellikle alarm çalınca geliyor. Bakalım gelecek mi? Gel. Ay, ayağına şey geldi sandım. Yapbozdaki. Neyse çıkalım, gelmiyor işte. Şurada da bir şey var ama. Gizli alamıyorum. Gizli. Yapboz yeri. Gizli. Burası nere? Ay kapattım ya.
Artık evi tanıdım ya. Çok korkunç bir evi var. Burada mı acaba? Bunu iki dakika bırakayım, şuraya alacağım. Bu alınıyor mu ona bakacağım. Alınmıyor. Gel. Yapboz yerini arıyoruz. Ama yapboz parçası elimde kaldı artık, çürüyecek. Burada kal. Ay yere attım, ben masaya koyacaktım onu. Neyse gel benimle. Eve ezberledim artık, bu korkunç eve ezberleyebildim. Şu yapboz yerini ararken. Şöyle yapalım. Buraya bakalım. Burası nere? Buradan bakacağım. Geminin olduğu yerden oralara bakacağım. En alt kat ya. Şu neymiş, ona da bakayım. Açılıyor mu acaba? Aa, anahtar, anahtarı bulmam gerek. Tuvaletin içindeydi sanırım. Tuvalet, beni bekle. Tuvaleti bulabilsem şimdi. Bakalım burada mı? Burası bir oda. Yukarı kata çıkmamız gerek. Şuradan bakalım bir de burası nereymiş? Burası da bir küçük oda. Evet, yukarı kat. Ev zaten yukarı katta. Burası salon. Salonun şuralarına bakalım. Tuvalet mi bura? Yok, burası bu ne ya böyle? Buraya bak. Evet, tuvalet. İçine bakacağım. Az önce oradaydı. Sanırım ama gittim galiba. Yok, bu oyunda değil. Ondan öncekinde oradaydı. Hey do banyo yapalım. Cici bici. Yani su olması gerekmiyor muydu burada?
Oradan çık bence.
Burada yok. Ama öbür yani oyunda bugün, bugün oynuyordum. O zaman oradaydı. Ah, bu ne? Anahtar sanıyorum artık her şeyi. Ama bu ne ki ya? Dur şunu geri alalım. Lazım oluyor. Burada ay şu resme bakın ya. Burası nereymiş bakalım. Açılmıyor.
Elinde bir şey var diye.
Aa, dur. Burayı açalım. Açılmıyor. Anahtar var yine. Burası nereymiş bakalım. Açıl diyorum sana ya. Hah, anahtar. Evet. Bakalım. Gel bakalım şu çekmeceleri kurcalayalım hele. Açayım. Altındakini açayım. Açayım. En, en alt katını açayım. Açabilirsem. Yok. Anahtarı da aldığımıza göre şunu açmayı deneyeceğim şimdi. Anahtarla mı bilmiyorum ne. Bununla. Şöyle yapalım. Nasıl açılıyor bu ya? Bu da anahtarla da açılmıyor. Neyin anahtarı acaba? Bir dakika bulmam gerek benim. Evet, gemiye gidelim biz. Evet ya, dur gemiyi belki yok, geminin orada bir şey vardı, ona gidelim. Ay şeyi de sürükledim. Hey, bu korkunç yere hiç giresim de yok ya.